Ha şöyle. Şimdi ben burada kendimi çekeceğim öyle. Ama böyle yirmi dört saat challenge değil ya. Şimdi akşam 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 öyle yürüyorum. Kendi başıma o kork korkum da demeyeyim ha şimdi. Vallahi. Şimdi bir şey yapacağız. Yani böyle yürüyeceğiz. Bazen de bir şeyleri de göstereceğim tabii yani. Göstermezsem en nasıl video olacak ya. Öyle yani. Şimdi yürüyorum. Güzelce yürüyelim. Terlik giydim de o. Onun sesi. Hatta size şuralara göstereyim ben. Şöyle. Bak bak bakın, bakın arabalar var öyle. Böyle yani. Bakın nerelere. Bak burada buralardayız. Öyle. Ve sizler like atın, abone olun ve bildirimleri de açın. Ha öyle. Bak böyle oluyor bakın. Ha. Oha vallahi buldum. Lan. Oha çüş. Oluyor ya. Ha bakın. Aa, burada bir şey göstereceğim. Durun bakayım. Durun bir saniye. Bakın şöyle ev. Burada bir tane ev var, onu göremezsiniz zaten. Arkadaşım yaptığı evi. Bir şeyler görüyoruz ama ne bilmiyoruz da. Şimdi devam edelim. Vallahi daha bir dakika olmuş çüş. Ve size like atın. Yes baby. Şöyle. Hey görmesin. Neyse devam edelim. Neyse. Böyle çallar var böyle ağaçlar. Akşam akşam kaç var biliyorsunuz mu? Ee, gece yirmi iki mi saat yirmi iki mi? Öyle civarında geziyorum akşam. Kendi başıma vallahi korkuyorum ha. Şimdi bir yerde vallahi şey çıkar. Adamlar silahlı milahlı. Bile bıçaklı falan ama ona videoda gösterisim bile hiç yok. Acayip gö gösterisim yok. Araba geliyor. Allah belamızı verdi. Baktım. Tamam arabamız geçsin böyle bakın. Bakın böyleyiz. Çok. <laughs> Lan ben niye gibi kendimi çekiyorum ya? Herhalde videoda iyi bir beğeni almışım. altı kişi mi sekiz civarı bir şeyler bakmışsınız da iyi iyi idare eder. Bir tane şeyde otuz kişi mi bilmiyorum vallahi iyi. Bak on abone de bir şey yapalım. Bak şöyle otuz abone de yapalım mı? Şöyle abone. otuz abone ya da yirmi yapın. Yapalım da.
Onlar neydi lan? Allah belamı. Vallahi sıçtık. Vallahi Allah belamızı verdi herhalde. Ne oldu? Ne oldu? Oha oha. Yukarıda jetler geçiyor. Size bir tane bir şey göstereceğim. Durun bir saniye. Şöyle durun bakayım. Aa, bakın şöyle. Bakalım. Durun bakayım. Bakın şimdi. Öyle. Bakın. Makineler var. Yolları düzenliyorlar bakın. Yeşil bir tane kocaman makine var değil mi? Abi acayip. Devam edelim. Gelin bakayım. O motosikletler geliyor. Arkamda görüyor musunuz? Dönüyorlar vallahi. Vay vay vay, motosiklet çetesi. La yavaş olun la. Allah Allah. Başında video çekiyor vallahi kafanızı kırar. Bak ben de günah gitti, ben gidiyorum vallahi arkaya doğru. Allah Allah, beni şey yapıyorlar ha şöyle. Oo, şöyle daha iyi dururum lan. Şöyle mi yapayım lan? Dur lan şöyle. Etrafları da görün biraz. Aa, şöyle göstereyim. Oo, karanlıka girdik. Görüyor musunuz lan beni? Chat görüyor musunuz? Görükmüyoruz deme ya. Bu, video, bu videoda burada görükmeyiz vallaha. Ama olsun olsun, problem değil, problem. Ne mi problem o? Allah Türk Pro diyor onlar. Vallahi ben ne diyeyim de. Vallahi bana bak, bir abone olun bak, bildirimleri açın, like atın, abone olun. Yani bildirimleri bedava. Ona diyorum ki vallahi isterseniz yapın bildirimleri, isterseniz yapmayın. O size kaldı ama abone bir de like istiyorum ha, bak bak. yüz kırk like ne demek lan, millet beş bin var. Vallahi biz bak. Şu yüz kırk like'ı vallahi beş bin yapalım lan. Bakın bakın bakın. Abi bakın. Yerleri tamamlıyorlar. Bakın inşaat da Allah. Ne olur? Ha, batmıyor tamam. Bakın yeni yaptılar buraları böyle. Güzel olmuş, idare eder hadi. Asfaltları dökmüşler iyi. Vallahi tüm inşaat içindeyiz vallahi. Çok kötü durumdayız şöyle. Wow, şöyle yürüyeyim mi şöyle? Tren mi geçiyor o ne? La la. Allah vallahi tren geçiyor. Götürürüz kıyameti. Neyse biz devam edelim. Böyle devam etten devam devam etten. Şombula bombula ongula ongula. Şu başını tutayım mı? Vay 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 vay. Çek bayım çek bayım. Aramızda adam mı gözüküyor? Durun. Vallahi adam geçiyor. Az önce şeyi bastı ya. Şey kırılıyor. Tok etti vallahi. Adam adam da kilolu. Oo bak televizyona göre ne izliyor lan? Oo karate filmi izliyor. Oo John Cena gel. Oha oha çüş. Vallahi oo.
Bir tane daha televizyon var. O da, o da da futbol oynuyorlar. Herhalde U E F A'nın tekrarını oynuyorlar da. Yani onun da ne gerek var Avrupa'da oynamak? Ona herhalde bakıyorlar tekrarına. O öyle diyelim. Belki de şey bakıyor Ronaldo'nun saldırmış videolarına. Neyse devam edelim. Bak bak. Gene koror diyor. Of. Vallahi şimdi asteroid düşüyormuş çüş. Neyse şey etmeyelim şimdi. Vallahi böyle şeyler olur. Bak şurada kamera var ya, bak şu. Bak şuna basıyorum yanlışlıkla. Bak bak. Kıracağım ben. Vallahi kündük ediyorum. Hadi bay bay. Hadi bakalım bay bay diyor. Aa köpek var. Vallahi beni ısırır lan. <laughs> Şaka şaka. Lan, köpek sus sana. Yavrum sus. Oy ne kadar tatlı çüş. O da tatlılık nereden çıktı? Uy. Yer misin? Yerim yerim. Sokak kö köpeği mi? Yok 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 yok. Uuu insanlar var. Köpek bana havlıyordu. Ne olduysa köpeğe. Neyse neyse neyse. Çaktık. Çaktık manzarayı şimdi birazcık. Ya tamam köpek tamam. Tamam tamam şöyle ha, devam edelim. Heh. Bak burada arabalar satılıyor, size gösteremeyim. Ellerci kızar ama akşam ya. Ama gösterilmez daha. Başka bir tane Fiat Punto satılıyormuş. Kaç ay lan? Dur bir saniye. Kendi başıma bakarım valla. Dur lan dur lan. Vallahi dur. Ben bir bakayım fiyatlarına. İşte sen kaçsın abici? on dört bin dokuz yüz mü? Çüş. on dört bine ne satıyorsunuz? Aha bak. Vallahi. Vallahi. Yüzde bir milyon üç bin. altı bin dokuz yüz. Bu ne dokuz yüz? Abici. En sevdiğim arabaya geldim. Uy. B M W. Abi. Rahat bin vardır ha. on dört bin dokuz yüz. Ben kaçıyorum bay bay. Vallahi ben kaçıyorum. Ben dört, dokuz, dokuz. Yani dört bin ne demek abi? Bu araba Flash. Vallahi Flash'ten daha hızlı. Bakın bakın. İyi bakın. Görüyor musunuz lan? Bak, bak şurada bir tane B M W var. Biraz direkt önü M, M kaç? M, M altı G T A üç herhalde de. Ona, onları çok araştırmıyorum. Bugün kendimi çekiyorum böyle. He. Devam gidelim. Bak yapıştırın beğenileri. Bak bugün bir vallahi bir beş bin beğeni göreyim yeter ha. beş bin beğeni rahat görmek istiyorum. Hadi lan yapıştırın beğenileri. sekiz bin yok istemiyorum. Sağ ol ablacığım. Şöyle. Oho devam var. Devam devam. Allah Allah.
Ben bir tane şeye gidip şöyle bir şey mi alsam lan? Şaka. Oraya kadar videomu kapatır mıyım lan? Chat lan, videomu kapatayım mı tam şeye oraya, oraya gidene kadar lan? Şu yani chat'e. Chat kapatayım mı kapatmayayım mı? Kapa kapatayım ya. Vallahi şimdi vallahi kızarlar da işte bilmiyorum. Pek de kızmazlar ha. Şöyle kendimi götür şuraya. Uy. Şöyle tamam. O şeyde kendimi resme çekeyim yazayım, öyle biter gider. Vallahi. Allah billah. Uy, gözüküyor. Ben konuşmuyorum. Bacağım konuşsun. Şöyle de şey ben. Vallahi. Direktmiş, tamam tamam. Olur olur, idare eder, idarelik. Şöyle. Ha, burada güzel güzel evler var vallahi. Perfecto, perfecto evler vallahi. Perfecto evler var. Şöyle. Of, evimize geçiyor vallahi güzel ha. Ama bizim ev, bizim ev bodrum katında. Öyle diyelim. Şunda da bana bakıyor. He, vallahi gıcıma gidiyor. Vallahi bir çakacağım. Vallahi yavşak gibiler var. Bak akşam burada bir tane kediler olur böyle geziyor. Siyah renk. <clears throat> Vallahi hep akşamları geziyor. Akşam civarı akşam yirmi birde geziyor. Şimdi kedi göremez çünkü yirmi iki uvadayız. Ya vallahi çaktık manzarayı. Buradan bile çaktık manzarayı. Ben bir tane çağırırız manzarayı. Bir tane, bir tane, bir tane. Sürüş. Aha da araba geliyor. Ben şöyle geçeyim şunu. He. Tamam. Size vallahi bir beyin alırım ha. Şu, şu, şunu alın. Ha, iyi idare eder şuraya. Şu götüreyim şuraya telefonu saklıyormuş gibi. Aa kedi. Bakın bakın. Bakın gördünüz mü kediyi? Ama. Tutmuş. Annem saat yirmi ikilerde gezer diye bu. Uy. Uy vallahi bak kurban olayım ya. Bu ne? Uy. Kurban olayım bu da iyi lan. Neyse burada videoyu kapatıyorum.